Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hira'da 40 gün inziva, Cibril Emin gelmiş, oku demiş, İlk kez vahye muhatap oluyor. Evinden çıkarken Abdullah'ın yetimi olarak çıkan kişi evine Hatemül Enbiya olarak dönüyor. Son peygamber olarak dönüyor. Allah'ın elçisi olarak, kulu olarak dönüyor. Şimdi burada tamam yaşanan metafizik mevzular bir tarafa, bir de insani bir şey var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Cebrail'i görmüş ilk kez. Ürkmüş, endişe içinde eve geliyor, biraz da korku var. İşte kapıyı çalıyor Hazreti Hatice validemiz. O aralarında bir sohbetler geçiyor. Orada söylediği bir şey var efendim. Diyor ki şimdi ben peygamberim desem bana kim inanacak diyor. Çok insani bir şey bu. Şimdi ben tamam da hani eyvallah kim? Hazreti Hatice validemiz diyor ki ben inanırım. Bu çok büyük bir mucizedir işte. Çünkü bir insanın büyük bir insan olduğuna, kamil bir insan olduğuna, sadece nübüvvet değil, işte entelektüel bir adam olduğuna, şu olduğuna, bu olduğuna. Yedi cihan inanır, en son karısı inanır. O da yedi cihana ayıp olmasın diye inanır ekseriyetle. İlk eğer onun güzelliğine karısı iman ediyorsa o insanın <coughs> güzel olmama ihtimali yok.